Kombi Baymak Luna 240 fi termostat nasıl bağlanır onu tarif edeceğim. Ben bağladım. Termostatımız bu kutusu. Ben buraya bir mıknatıs bağladım. Buraya yapıştırıyorum. İçinden şu kablo çıkmıyor. Bunu siz kendiniz herhangi bir ince bir kabloyla buraya takabilirsiniz. 3 giriş var. Ortası boş kalacak. Bu gelen kablo uçları bu. Önce köprüyü buluyoruz. Köprüsü bu. Bunu buradan alıyoruz. Bu köprüye kutudan gelen iki tane kabloyu bağlıyoruz. Fark etmiyor artı eksi bunların. Bunlar buraya. Bu da elektrik kablosu. Kutunun elektriği ucu fişli değil. Direkt açık olarak gönderiyorlar. Onu da kombinin şalterden gelen ana kablosu şu. Kahverengi, mavi, sarı 3 tane kablosu var. Bizimkinde 2 tane var. Kutudan gelen de. Kahverengi buraya, kahverengi olana, maviyi de buraya elektriği alıyoruz. Olay bu kadar basit. Kutuyu da dışarı bir yere sabitliyorsunuz. Biraz daha uzun yapıp başka yerlere de koyabilirsiniz. Ben mıknatıs koyarak direkt buraya yapıştırdım. Diğer aparat da bu. Pilli. İstediğiniz yere götürüyorsunuz. Buradan yükseltiyorsunuz, buradan düşürüyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.